Herkese merhaba. Meme büyütme düşünüyorsunuz. Hocam kremle, hapla mememiz büyür mü? Krem veya hapla memeniz büyümez. Meme büyütmede en güvenilir yöntem silikon protezlerle meme büyütmedir. Silikon protezler dışında bazen hastalarımız hocam işte dolguyla meme büyütebilir miyiz diye de soruyorlar. Evet, dolguyla memenizi büyütebilirsiniz ama kesinlikle tavsiye etmediğimiz bir uygulamadır. Çünkü her 8 kadından bir tanesi meme kanseri olmakta. Bu yüzden uygulanan bu dolgular meme kanseri taramalarına engel olabilmekte ve dokunuza uzun vadede hasar verebilmektedir. Silikon protezlerse meme büyütmede en güvenilir yöntemdir. Meme kanseri taramasına engel olmaz. Süt vermenize engel olmaz. İşin kolay, basit yolu varken çeşitli fantazilere girmenin bir anlamı yok. Hapla veya herhangi bir kremle meme büyümez. En güveniliri silikon protezlerdir. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.